Bizim yolumuz Allah, kitap, vatan, bayrak yolu. Başka yol tanımam ben. Benim yolum bu. Ben devletimin, milletimin yanında yer alırım. Kim ne yaparsa yapsın benim umurumda değil. Bak benim yaptığım 48 yıllık gazetecilik hayatımda yaptığım mücadeleyi inanın var ya, bu tarihe gelmiş hiçbir gazeteci yapmamış.
Evet.
Hepsini yazıyorum ben şimdi. Neler yaptım, hangi tarihte neler yaptım, hangi tarihte bu ülkeye neler gibi hizmetler yaptım. Bunları çocuklarıma kalsın, okusun, babalarını tanısın diye koydum. Ya millet bilsin diye değil, kimsenin bilmesi önemli değil. Evlatlarım bilsin.
Evet.
Bizim aslan gibi babamız varmış. Yürekliymiş, mertmiş. Allah için, vatan için, bayrak için namussuzla, alçakla, vatan hainle, hırsızla, garibanın, doğmamış yetimin, tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerin başına bela olmuş. Çamur çetelerinin gırtlağına binmiş.
Ya,
Onları tek tek deşifre etmiş. Vatana, millete faydalı bir adam olmuş benim babam. Adam gibi adam diye masaya vursun diye ben bunları yaptım.
değil mi?
Benim 4 tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Allah alnıma leke sürmem. Onların utanacağı bir şey yapmam. Allah için, vatan için, bayrak için. Bak 61 yaşında hala mücadele ediyorum. Bak yüzlerce tehdit alıyorum. Sabah az önce programda söyledim.
Vallahi öyle öyle gerçekten.
Yakalıyorum hırsızı, vatan hainini, alçağı, devleti soyanı. Beni tehdit ediyor ya.
Evet evet.
Yavşağa bak.
Çok ilginç gerçekten. Sabah yaşadık daha.
Yavşak, yavşak.
Evet. Gerçekten.
Hem devleti soyuyor, hem de beni tehdit ediyor. Para var ya, soydu ya. Bir de illegal adamlar buluyor, onlara sıkıyor 3-5 kuruş, onlar tehdit ediyor. Motosiklette geliyor buraya adam. Diyor ki sana diyor, işte diyor, abinin selamı var. Ne abisi lan? Pezevenk. Daha geçen hafta kovaladım.
Buraya gelen şoför bey dediler. O muydu?
Ya onu karıştırma. O da ayrı zaten ya. O da ayrı.
Ha.
O da tam pisliğin daniskası.
Öyle mi? Hayır.
Ya anlatsam ortalık karışır ya. Gözünü seveyim. O ayrı bir mesele.
O ayrı bir mesele. Ha.
Onu bağladığın zaman o Ekrem İmamoğlu'na kadar gidiyor. Onun genel sekreterine kadar gidiyor.
Gider.
Yerlere gömdükleri kasalara kadar gidiyor. Şimdi karıştırma. O ayrı mesele. Onu yayınlayacağım.
Öyle mi?
Hazırlıyorum şimdi.
Hmm, tamam.
Mesele şu biliyor musun? Mesele adam olmak adam. Hıyar herkes olur.
Evet.
Ben adam olmayı seçtim. Ha bana dersen ki Kerim Bey sen hıyar olsaydın daha mı iyi olurdun? Bazen düşünmüyor değilim.
Yok yok böyle iyi.
Niye biliyor musun?
Evet.
Keşke hıyar olsaydım diyorum.
Neden?
Niye? Hıyarlarla uğraşmak için hıyar olman lazım.
Hmm.
Adam olunca çok kişi üstüne geliyor. Hıyar olunca korkuyor, çekiniyor. Bir dakika diyor. Bu hıyarın biri ne yapacağı belli değil diyor.
Adam olunca üstüne geliyor. Diyor ki bak bu işte aile babası, işi gücü var, bilmem ne var. İti kopuğu çakalı beline kuru sıkıyı takan geliyor. Neler yaşadım ben.
Evet, evet Kerim.
Anladın mı? Vatan evladı olmak zor.
Allah.
Hıyar olmak kolay. Bunu anlatmak istiyorum. Ben zoru seçtim. Bunlar kolay sevmiş hıyarlar. Ya vatanını soyuyorlar, devletini soyuyorlar. Bakanlıkları soyuyorlar kardeşim ya. Yakalıyorum abicim ya. Tehditlere bak ya.
Yazık günah ya gerçekten.
Düşünsene ya.
Evet. Yok yok, iyi yapıyorsunuz.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ama siz yine dikkat edin Kerim Bey.
Ben mi?
Evet.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Başta söyledim. Hadi nereden nereye geldik bak.
Peki.
Yolun sonu gözüküyor derken bak buraya geldik, bizi kızdırdın yine.
<laughs> Ay Allah korusun. Evet, peki. Vallahi hemen hemen aynı gazete başlıkları var.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim Nizam'ım. Okuyan arkadaşıma da ağzına sağlık.
Evet. Evet, evet. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten böyle güzel bir sürpriz oldu size de. Peki Kerim Bey, var mı söylemek istediğiniz, özellikle gençlere şöyle nasihat niteliğinde hiç unutamayacakları şöyle ne söylemek isterdiniz onlara? İnşallah sizi buradan izlerler.
Ya ben gençlere net söylemek isterim.
Buyurun.
Öyle eveleyip geveleyip nasihat bari bir şey söylemek istemem.
Evet.
Ben nasihat verecek bir adam değilim. Nasihat yaşında da değilim.
Evet.
Ben gençlere sadece şunu söylerim, o güzel kardeşlerime. Bu ülkenin bir evladı olarak, vatan evladı olarak sadece tavsiyede bulunurum. Gençler, akıllı olun kardeşim. Kimseye güvenmeyin. Artık adam kalmadı memlekette. Sizin adam gördükleriniz bir müddet sonra anlıyorsunuz ki madam çıkıyor. Diyeceksiniz ki abi var mı böyle tipler? Var. Ben çok madam gördüm. Adam görünümlü. Dolayısıyla ailenize güvenin. Annenize, babanıza, kardeşlerinize sarılın. Bakın arkadaşın yaptığını hiç kimse yapmaz. Hiçbir arkadaşınıza güvenmeyin. Tabii ki arkadaşınız olacak. Tabii ki sevgiliniz olacak. Tabii ki tanışacaksınız, konuşacaksınız. Bir yuva kuracaksınız. Temkinli ve dikkatli olun. Ananızın, babanızın, atanızın sözünden çıkmayın. Düzgün olun, dürüst olun, namuslu olun, şerefli olun, vicdanlı, merhametli olun. Allah, kitap, vatan, bayrak uğruna mücadele edin. Sizi gördüğünde pırıl pırıl bir genç görsünler.
Bakışınızda, oturmanızda, kalkmanızda, hitabenizde, hitabetinizde eğitimli, Allah'tan korkan, vicdanlı, merhametli bir evlat gibi olun. Öyle bir duruş sergileyin ki karşıdaki sizi rol model olarak örnek alsın. Yoksa yiyelim, içelim, gezelim, onun karısına bakalım, bunun kızına bakalım, onun peşine takılalım, alkol alalım, şurada dans edelim, şurada eğlenelim. Hayat böyle gitmez. Bak pişman olursunuz sonra. Bu gençlik bir daha gelmez. Onurlu, şerefli ve güzel yaşamak hem sizi mutlu eder, hem ailenizi, hem de sizi yaratan Yüce Rabbim sizden memnun olur. Eşiniz memnun olur, çocuklarınız memnun olur, çevreniz memnun olur. Huzur bulursunuz. Yapacağınız tek şey düzgün, merhametli, vicdanlı bir hayat yaşamak. Sevgiyle, annenize sevgiyle, babanıza sevgiyle, kardeşlerinize sevgiyle, hürmetle yaşamak. Allah korkusuyla yaşamak. Ancak insanı mutluluğa ve huzura götürür.